Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin analizini güncelleyelim. Dün anlatmıştım gerçi. Bugün o seviyelerde güzel çalışan bölümler var. Onları göstereyim bir. Hem de gün içinde bir analiz yapmış olalım. Hemen buradan panelden grafiği açıyorsunuz. Bitcoin USD'nin, Bitcoin'in şu anki görünümünü beraber tekrar ne durumda yorumlayalım ki aslında dünkü yorumladığımız kısımla alakalı senaryo hala devam ediyor. İzleyenler varsa hatırlayacaktır. Şu an 56.158 seviyesi üzerinden konuşuyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikli olarak uzun vadeden önce şeyi getirelim. Bir göstergelerden hgvtrade Lazer'e getirelim bir. Hangi durumda bir ona bakalım. En son hgvtrade Lazer'de aşağı yönlü bir hareket olmasına rağmen ne demiştik? Güçlü görünüyor. Yalnız asla ne diyoruz? Güçlü görünse bile buna aldanmayacağız. Biz ne yapacağız? Destek dirençleri kullanacağız. Yani alış satış işlemlerimizde bu işte maviydi kırmızıydı değil. Orası size aslında başka bir şeyleri göstermek. Oradaki gücü, direnci, yukarı yönlü hareketle alakalı durumu göstermek için veriliyor ve yataya dönmüş durumda. Özellikle bu yataya döndüğü durumlara çok dikkat edin. Benzeri mesela burada da aynı şekilde mavi çubuk yataya dönmüş durumdaydı. Burada da bir yataylık söz konusu var. Biz her zaman ne diyoruz? Elinizde ne bulunması gerekiyor? Ghost Fibonacci'nin uzun vadesi bulunması gerekiyor. Orta vadesi bulunması gerekiyor ve kısa vadesi. Hangi periyotta işlem yaparsanız yapın bunlara sırasıyla mutlaka bir göz gezdirin diyoruz. Şimdi uzun vadede videoları izleyenler biliyorlar. Burada çok ciddi bir dirençle karşılaştı demiştik. Ve bu dirençle olan savaşını bir bitirsin bakalım diye konuşuyorduk. Şu anki görüntü bu direnç, yani 60.290 direnci onun için evet birazcık problem yaratıyor ki dünkü videoda da bunu söyledik. Dedik ki eğer yukarı yönlü veya aşağı yönlü hareketleri takip edeceksek Güçlü dirençleri geçmesi kolay değildir. Burada satış pozisyonuna girerseniz hemen ne yapın? Tabii ki aşağıdaki 29.000 seviyesini takip etmeyeceğiz. Çünkü bu uzun vade hesaplaması. Bizim burada takip edeceğimiz bu defa orta vade ve kısa vadeler. Şimdi orta vade hesaplamaları daha geniş oluyor. En küçüğü kısa vade. Orta vadeyi bir getiriyorum. Eğer siz burada bir işlem açacaksanız bu uzun vade direncini aşağı kırdığında işleme girdiğinizde orta vadeyi takip ediyorsanız, her zaman söylüyoruz. Orta vadede 52.000 seviyesi bizim için öncelikli ne olacak? İşlem seviyesinde burası ilk destek olacak. Ki webinara katılanlar, paneli kullananlar, bu konuda eğitim alan arkadaşlar artık biliyorlar. Bu aşağı yönlü hareketlerde ilk desteğe kadar gelebilen pariteler, semboller ikinci desteği de zorlayacaklardır. Yani burada bir 48.389 seviyesini görme ihtimalimiz var. Bu satış devam ederse, yani burada kalacağını düşünmüyorum. Aşağıda 48.000'e kadar devam etme riski taşır. Bu desteğe gelir ise. Peki bu seviye de bize uzun görünüyorsa, daha yakın vadelere bakmak istiyorsak ne yapıyoruz? Uzun vadeyi de kaldırıyorum şu an. Orta vadeyi de kaldırıyorum. Bir kısa vadeden bakalım. Kısa vadeyi açtım. Şimdi burayı çok dikkatli dinleyin. Çünkü demek ki seviyelerle senkron nasıl çalışacağız onu göstermeye çalışıyorum. Şimdi uzun vadeyi ekrana tekrar getiriyorum. Bakın uzun vade neresiydi? 60.000 seviyesi. Videoyu dikkatli izleyen kişiler şunu görmüştür ki bunu söyledik büyük oranda. 60.290 seviyesi uzun vadenin direncidir. Ve destek olarak çalışmış daha sonra. Şimdi buradan aşağı kırdığında ben orta vadeyi mi kendime baz almalıyım, uzun vadeyi mi baz almalıyım, kısa vadeyi mi baz almalıyım? Bunlardan tercih doğrudan size ait. Ama benim tavsiyem orta vadeyi, yani buradan itibaren orta vadeyi de kısa vadeyi de alsanız kar al pozisyonlarınızda ikisini de kullanın. Yani şu ekrana daha da genişletiyorum. Daha rahat görün, ne yapacağımı daha iyi izleyin. Daha da genişletiyorum. Ben şahsen buradaki direnci gördükten sonra yukarı yönlü hareketini yaptı. Uzun vade direnci olduğu için, uzun vade direncini çok kolay kırıp geçmesi mümkün olmayacağı için asla buraya gözümü getirmezdim. Yani 62.000 seviyesini bir anda beklemezdim.
Diyelim ki burası gelmedi. Diyelim ki aşağı döndüğünde burada pozisyona girdim. Şimdi ben bu pozisyona girdiğim zaman diyelim ki satış pozisyonuna girdim. Satış pozisyonunda aşağıda neresi benim için ilk bölge olmalı? İşte burada hem kısa vadeyi ekrana koyun hem de orta vadeyi ekrana koyun. Kısa vade sizin ilk bölgeniz olsun. Orta vadede ikinci bölgeniz olsun. Şimdi orta vadeyi de getireceğim ekrana. Dikkatli izleyin. Orta vadeye tıkladım. Orta vade geldi. Şimdi bir insan nasıl bir pozisyon almalı burada? Burada şunu yaparsınız. Buradan satışa girdiniz. Satışa girdikten sonra ilk önce bakmanız gereken seviye neresi? Trade position. Yani Ghostfibo'nun kısa vade hesaplaması sizin için ilk bölge olması lazım. Peki burayı aldı mı? Aldı. Şimdi diyelim ki burada aldı. Eskiden bir stop seviyesi belirlediniz. Diyelim ki şurada bir stop seviyesi belirlediniz kendinize. Ne yapacaksınız? Stop seviyenizi bu defa buraya çekeceksiniz. Şimdi buraya çektiniz. Buradan sonra ikinci basamakta nereye gitmeli? Alt taraftaki orta vade. Önüne çıkan ilk orta vade. Yani 52.000 seviyesine biz diğer bir ne koyabiliriz? Kar al noktası koyabiliriz. Bazen arkadaşlar şöyle bir açgözlülük yapabiliyorlar. Normalde fiyatlar iki trade position arasında, tekrar söyleyeyim, iki trade position arasında gidip gelir. Ve biz buna tam hareket diyoruz. Şimdi siz bu trade position'lar arasındaki hareketi gördüğünüzde mesela bakın şurası bir trade position'ı kırdıktan sonra diğer trade position'a kadar gitmiş mi? Gitmiş. Bu tam hareketi bekliyoruz diyoruz. Peki hareket trade position değil böyle başka bir bölgede oluşmaya başladıysa ne yapacağız? Şimdi tam da bunu yorumlamaya çalışıyorum. Şimdi burayı kırdı. Mantık olarak biz bu trade position'dan diğerine kadar bir hareketi teknik olarak bekliyoruz. Doğru değil mi? Doğru. Fakat bu tam hareketin öncesinde de bir hareketimiz zaten oluşmuş. Yani bir hareket de burada oluşmuş. O yüzden ne düşünmeliyiz? Şunu düşünmeliyiz. Buradan yukarı bir satış pozisyonu açtık. Trade pozisyona geldi. Stopumuzu buraya çektik. Buradan aşağı kırdı. Bir sonraki trade pozisyona kadar beklemektense ne beklemek gerekiyor? Şuradaki orta vade bölümünü beklemek gerekiyor. Yani 52.000. Peki devam ederse üçüncü bir pozisyon olarak devam edersiniz. Burada da 50.663 seviyesi. Şunu unutmayın.
Videoları bundan sonra düzenli izlemeyi düşünüyorsanız bunu bilmiş olun. Her zaman bir trade position'dan diğerine kadar hareket normaldir arkadaşlar. Bunu yapmasını bekleriz. Aşağı yönlü veya yukarı yönlü. Buna biz tam hareket diyoruz ve bu tam hareketin içerisinde de en önemli şey, devamını düşünüyorsanız yarım pozisyon. Yine bir trade'den diğerine geçmeyin sakın. Yarım hareket. Yani şu da yarım bir hareket. Bir tane daha örnek vereyim. Videoda bir de eğiticilik kısmı olsun. Şöyle küçülteyim. Bakın mesela örnek olarak şu an bunu veriyorum. Varsayalım fiyat şurada kırmış olsun aşağıya. Bir fiyat burada olsun. Bir trade position'dan diğerine kadar hareket normaldir. Bu tam hareketimiz. Bir yarım harekette orta vadeye kadar hesaplayacağız. Aynı şekilde tam tersi geçerli. Aşağıdan bir şurası kırıldı diyelim ki yukarı doğru gidiyor fiyat. Bir tam hareketi tamamladık. Sonraki tam hareketin yine tamını yapmayacağız. Bu defa yarım bir hareket yapacağız. Bizim karşımızdaki hedef bu yarım hareket olmalı. Ama ben her zaman diyorum hareketleri bölün. Nasıl bölün? Mesela şu aşağıdan yukarı hareket ettiğini düşünmüştük ya, bir daha göstereyim. Aşağıdan yukarı doğru bir hareket yaptığını düşündük. Bir tam hareket bekliyoruz. Bir de bir yarım hareket bekliyoruz. Bu hareketleri bölün. Mesela şuraya kadar geldi. Stop noktanızı yukarı çekin. Buradan yukarı kadar gitti. İkinci hareketini burada yaptı. Stop noktanızı yukarı çekin. Sonra bir yarım hareket daha bekliyoruz. Stop noktanızı yine yukarıları bir yere kadar çekersiniz. Kaç tane hareket oluyor o zaman? Burada bir hareket. Yani şu iki bölge arası burası bir hareket. Burası bir hareket. Tam hareketi tamamladık. Sonra buradan da bir hareket daha bekledikten sonra artık işlemden çıkmanızda fayda vardır. Mutlaka ve mutlaka bu kurallara uyun. Kurala uyduğunuz sürece yani zarar bile etseniz zarar kar oranınız göreceksiniz. Kar her zaman daha fazla olacak. Bunu da bugün konuşmuş olalım. Akşam tekrar BTC USD'de çok büyük bir değişim yaşanırsa yine videosunu çekeriz arkadaşlar.